Evet, şimdi odama geldik. Ben önden birkaç bir şey topladım. Birkaç kıyafet vardı giymiş, onları kaldırdım. Arkadaşlar bunları katladıktan sonra bir şeyim daha var. Çamaşır makinesinde biliyorsunuz nevresimler bitti. Onları katlamak lazım. Şey katlamak diyorum, asmak lazım. Onları asacağım. Ondan sonra bulaşık makinesi bitti. Onu boşaltacağım. Timur uyuduktan sonra da, hatta şimdi bile uyuduktan sonra değil de şimdi bile salonu yavaş yavaş toplayabilirim. Çünkü uyku saatine yaklaşıyoruz. Ve çok bir şey dağıtacağını zannetmiyorum. Bizimki peçete bulmuş, peçete yiyor. Değil mi anneciğim? Hayır, bunlar olmaz anne. Nereye götürüyorsun onu? Aşkım. O zaman ben hadi bunları bir an önce bitireyim de ondan sonra gidelim bakalım. Nereye götürecek bizi bu ev, nereye sürükleyecek?
Şimdi şunlar benim günlük tabaklarımda, büyük ve küçük. Bunların zaten çukurların iki tanesi kırıldı. Ben şimdi küçük ve büyük tabak aldım. O da şöyle gri tabaklarım burada. Ee, bunlar benim babaannemin. Babaannemin de sanırım. Yoksa annemin çeyizi miydi? Anneme sorarım. Şimdi bir anda hatırlayamadım. Bunlar benim günlük çukur tabaklarımdı. Bunların üç tane var değil mi? Hatta üçü kırıldı ve inanın nerede olduklarını bilmiyorum bile ve ben kırmadım, nasıl kırıldıklarını bilmiyorum. Kimseden henüz bir itiraf gelmedi. Evin içine tabak kayboluyor. <laughs> Bu benim Elsiva Home'dan aldıklarım. Bunlar bu arkopallerimin altlıkları. Onları şimdi kaldıracağım buradan. Şuraya koyacağım. Şuranın arkasını bir boşaltmam gerekiyor. Şunları da çıkartacağım bu kaseleri. Çünkü zaten günlük bir yemek takımı almak istiyorum. Bu kadar dolunun içini nereye koyacağım? Şunları Esra çok <laughs> seviyor. Ama maalesef bunun köşesi de kırılmış. O yüzden bunu da atmam gerekecek. Normalde bunlar da altı taneydi. Kırmızıyı kırılmıştı. Ee, turuncusunda kenarı kırılmış. Turuncuyu da atacağım. Bayağı kırılmış hatta. Onu da gelin beraber atalım. Yani çok seviyorum tabaklarımı ama gerçekten görüntüsü kötü. Artık bu da gidiyor. Bir saniye bebeğim. O yüzden bunları arada sunumluk olarak kullanabilirim bu tabaklarımı. Şunun da kenarı kırık ama çok az bir şey kırık. Vallahi bilmiyorum. Çok az bir şey bile olsa atmak istiyorum bunu. Yani artık kırık tabak istemiyorum evde. Gerçekten. Bakayım şunlarda da kırık var mı? Varsa bunları da hemen çıkartacağım. Bunlarda bir şey yok. Bunları arada bir sunumluk olarak kullanabilirim. Şimdi asıl tabaklarım gelecek. Onları bekliyorum. Çıkartılacak birkaç tane kase var. Şunları komple çıkartacağım buradan. Ee, buradan gidecek bardaklar var. Yani e, kaldıracağım, daha sonra kullanırım diye. İşte birkaç tane kupalar var. Onlar kalkacak. Arkada arkopaller var gene. Kayınvalidemden, çeyizliğinden. Onları kaldıracağım. Çünkü onları kıyamıyorum kullanmaya ve bir şey olmasını istemiyorum. O yüzden onlar orada da yer kaplıyor. Böylelikle oraya başka bir bardak koyabilirim. Burada zaten kahve fincanlarım var biliyorsunuz. Ölçü bardağım, çay bardaklarım, su bardaklarım ve kupalar. Kupalar bize çok kullanılıyor. Şimdi e, şurada arkada gidecek olanlar var. Eksik tabaklarım var. Onları da halledeceğim. Şu gidecek.
Falan falan. Şu zaten Raziye'nin tabağı. Ona gidecek. Bu da Cansu'nun tabağı. Cansu birazdan gelir. Onu da ona veririm. Evet anneciğim, tabakları değiştiriyorum. Ama tabak oyuncak değil ki bebeğim. Gidelim mi? Gidelim mi? Gel anne. Değiştirdikten sonra Diloş'un aldığı bardakları da yer bulabilirim. Çünkü şu an statlı yeni bardak aldım ya iki gün önce, onu kullanıyorum. Ee, diğer kupaları kaldırdığımda ona da yer bulmuş olacağım. Aşırı sıcak burası. Timur'un da artık uykusu geliyor, görüyorsunuz. Aslında onu yıkayıp yatırmak istiyordum ama şimdi böyle biraz zor gözüküyor. O yüzden ben şu an ışığını kapatıyorum ve biz gidiyoruz. Hı, efendim anneciğim. Aç sen. Kapattık. Evet açtık o, kapattık o. Şimdi kızlar karanlığa geldim. Hiç uzatmayacağım. Salonu zaten topladım. Gördünüz. Timur'la biraz oturalım. Bir saniye bebeğim. Evet aşkım. Evet geldim. Heh. Heh, tamam. Timur'la biraz oturalım. Cansu birazdan gelir tabaklarımı getirmeye. O da yoldadır diye düşünüyorum. Ondan sonra onları da şey yıkarım. Yapılacak başka hiçbir şey kalmadı bugün için. Bir onu bir uyutayım. Sonra görüşelim. Yaptım ya her şeyi. Vallahi bak. Akşamüstü bir saate toparladım ya. Süpürme silme yapmadım. Ama gene de olsun. Çoğunu hallettim. Akşam olduğu için de böyle çok şey gözüküyor. Neydi o? Pütür pütür bir görüntü var şu an. Of. Aşırı sıcak, aşırı nem. Halbuki yağmur yağıyor. Başka ne yapacağım? Şurada bir şey var. Ha, onu da kaldırayım. Başka bir şey yapmayacağım ya. Biraz otururum, montaj yaparım, film izlerim. Ben de yatarım. Çünkü Rıfat zaten sabaha karşı gelecek. Başka yapacak hiçbir şeyim yok. O yüzden şimdilik izninizi istiyorum. Biraz Timoş'umla ilgileneyim. Onun da canı yemek istiyor herhalde. Hadi kapatıyorum ben. Tamam anne. Şimdi Cansu geldi. Sağ olsun aradı sordu bana, var mı dedi Migros'tan istediğim bir şey, ben merkezdeyim. Şöyle iki tane Murat Bey Misto istemiştim. Biliyorsunuz Timur bunları çok sevmişti. Ve e, D vitaminliydi bunlar. O yüzden iki paket bunlardan aldım. Son kullanma tarihi zaten on ikinci ay ikisinin de. O yüzden bayağı tüketir bunları. Şimdi bunları da dolaba koyuyorum. Biliyorsunuz Cansu'dan tabak istemiştim. Tabaklara bakalım beraber. Aslında böyle değişik değişik renkler aldım ama iyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum. E, normalde bundan mavi de vardı ama mavi hiçbir yerde yok. E, bütün Migros'lara baktım, bulamadım. Ben de böyle iki tane mürdüm, bir tane beyaz, bir tane açık gri bu büyük tabaklarımdan, bir tane koyu gri, Bir tane yeşil e, istedim. Yani bu da gri'nin bir şey tonu. Normalde mavi olsaydı koyu bir lacivert bir mavi vardı. Hepsi takım olacaktı ama ben dedim ki farklı farklı sunum yaparım dedim. Aslında sadece beyaz da alabilirdim. Bilmiyorum, böyle değişik oldu. Tanesi yedi liraydı bunların arkadaşlar. Bu büyük tabaklar da aynı şekilde. Şimdi bunları kullanacağım. Bunların hepsi gidecek. Günlük olarak bunlar kullanacağım. Dedim ki madem öyle iki tane mürdüm olsun o zaman, renk olsun. Çünkü diğer tabaklarım da gri. Bir tane şöyle beyaz var. Bunlar da ne kadar tutmuş bu alışveriş? altmış yedi lira seksen beş kuruş tutmuş. İki tane peynir. Peynir on üç liraymış zaten. Tabaklarda kırk yedi yetmiş tutmuş. altı lira. yedi doksan beşten altı doksan beşe düşmüştü tabakların tanesi. Bunlar da böyle. Yani böyle kullanmayı düşünüyorum. Aslında tek renk mi alsaydım? Hani hepsini bu şekilde mi alsaydım bilmiyorum ama hani sofrayı değişik değişik koyarım diye düşündüm kızlar. Neyse, problem değil. Zaten illaki bu tabaklardan gelir. Böyle farklı farklı kullanayım şimdilik. Bu arada çok e, kötü bir şey oldu az önce. Kötü bir şey dediğim yani benim için kötü bir şey. E, kırılan bir dişim vardı benim. Benim bir dişçi fobim var kızlar ama ciddi ciddi fobim var. Yani dişçi koltuğuna oturduğumu bana böyle bir şeyler oluyor. Çocukluktan bir korku. Dişlerim de çok hassastır benim. Öyle çok soğuk sular, çok sıcak bir şeyler zaten içemem. Dişim kırıldı. Ee, ve ben korkudan hiç gitmedim. Daha sonra birkaç ay sonra hamile kaldım Timur'a zaten. Ondan sonra Timur doğdu, emzirme süreci çekmediler, gidemedim. Az önce o çürüyen dişim, e, yani kırılan dişim kökü içeride, ucu çok az dışarıda kalmıştı. Ve ucunun bir tarafı sallanmaya başladı. Ben onu böyle çeke çeke, neyle çektim biliyor musunuz? Cımbız var ya, kullanmadığım bir cımbızım vardı. Onunla beraber böyle çeke çeke onu aldım. Ama sanıyorum kökü içeride kaldı. Sanıyorum değil, kökü içeride kaldı. O küçük olan kısmı aldım. Aşırı canım yanıyor. Dişim zaten şişti. E, göstermek istemiyorum. Çok kötü duruyor çünkü gerçekten. Diğer parçası da sallanıyor. Şu kadar bir şey dışarıda, kalan kökü içeride. Yani doktora gitmem lazım ama nasıl gideceğim inanın en ufak fikre bile sahip değilim gerçekten. Uf, aşırı korkutuyor bu durum beni. O yüzden öyle. Neyse. Yani seve seve gideceğiz. Bu arada bunlar nasıl duruyor buraya? Gözünüz alıştı mı? Benim pek alışamadı. Hani diğerleri böyle biraz daha duvara duruyordu ya Diloş'un aldıkları. Bu sanki biraz daha el altıymış gibi. Ama zamanla gözüm alışacaktır. Olmadı onlara başka bir yer bulurum.
Arkadaşlar Timur uyudu. Timur hatta kucağımda uyudu salonda. Ben de onu salona yatırdım. Ee, hiç şey yapmadım. Dedim ki salonda yatalım bugün bari. Ben de MasterChef izliyorum içeride çünkü. Tabaklarım çok güzel ama farklı farklı renk almak böyle iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bilemiyorum. Tek renk mi alsaydım? Acaba tek beyaz mı alsaydım? Cansu mesela tek beyaz almış. Beyaz yokken e, renklerden ikişer ikişer istemiştim. İki mürdüm, iki koyu gri, iki yeşil. Hani ikili ikili olsun diye. Aslında belki o şekilde de yapabilirim, değiştirebilirim gittiğimde. Değişik gözüktü gözüme çünkü fazla <laughs> renkli gözüktü. Bilmiyorum, size de göstereyim. Şöyle biraz değişik duruyorlar ayrı gayrı ama ben hani kullanırken hani farklı renkler olsun sofrada istediğim için bu şekilde aldım. Neyse, bu seferlik böyle bir kullanalım. Eğer mavi olsaydı zaten iki tane mürdüm almayacaktım. O maviden hiçbir yerde yok. Sadece bir tane buldum ama o da büyük tabaktı. Çok koyu böyle güzel bir maviydi, açık değildi. O olsaydı harika olurdu ama işte olmayınca olmuyor. Neyse, problem değil. Bakarız duruma göre. Sonuçta yani yedi liraya tabak aldım. İyi oldu benim için de. Şimdi şu Timur'un yastığını bir düzelteyim düşmemesi için. Of, dişim çok ağrıyor kızlar. Doyuyor. Şöyle yattık. Direkt. Ben biraz MasterChef izleyip büyük bir ihtimalle yatağa yatarım. Size de göstereyim mi bilmiyorum ama kırılan dişim artık yani gerçekten çürümüş yani. Ve çok acıdı çekerken. Ben kökünü de alacağım sandım. Ama kökü, o oranın kökü içeride kaldı. Korkuyorum doktora gitmeye. Çünkü biliyorum onu oradan nasıl alacağımı. Neyse, ne diyeyim. Ah, bugünlük bu kadardı. Canlarım, yani gördüğünüz işte akşamüstü bir ev toplama, çamaşır, katla, az, Timur'la ilgilen, makineye doldur, boşalt, tekrar doldur derken öyle bir zamandaydık. Ay çok. Neyse, en azından evim toplandı. Şu mutfak toplandı ya. Ay o iki gündür neydi? Hiç elim kolum kalkmadı. Çiçeklerimi de suladım. Ya sabah karşı Rıfat da gelir. Yarın artık domates biberleri hallederim. Şimdi girişirsem oradan çıkamam diye düşünüyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olup e, abone olmayı, kanalıma abone olup abone olmaya bakın. <laughs> Yorum yapmayı, beğenmeyi, sizler için de mümkünse eğer paylaşmayı unutmayın lütfen. Görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabım Gönüllü YouTuber. Açıklamalar kısmına link bırakıyorum.
Oradan tıklayıp sayfaya direkt yönlendirilebilirsiniz. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.